Anlatmam Sarıgül'ü. Bir şans eseri Genel Başkan'ın yakın çalışmasında bulundum. Genel Başkan'ın engin gönüllülüğü, kim iddia sahibi ise onu katalım partiye, partiyi büyütelim. Tartışıyorduk. İşte İstanbul'u nasıl alacağız? Bundan sekiz ay evvel, dokuz ay evvel önce, kaç ay olduğunu hatırlamıyorum. Dedim ki gittiğimiz her yerde Mustafa Sarıgül diyorlar, Çare Sarıgül diyorlar. Gelir mi dedim, getiririz dedim. Sarıgül benim otuz yıllık arkadaşımdır. Benden gençtir. İstanbul'u, İstanbul'u Sarıgül'le alacağız. İlçeleri pırıl pırıl adaylar çıkardık, onlarla alacağız. Çoğunluğu mutlaka alacağız. Bu geçici oluşturmuş A K P'yi dağıtacağız. Merak etmeyin. Yeter ki bize sahip çıkın. Bize sahip çıkarken bugün değil, bugün seçimde oy verip kaçmayın. Sandığı bekleyin, sandıkta oynama oluyor. Bir kere sandıklar size emanet bir. İki, seçimden sonra seçtiğiniz belediye başkanları size emanet. Onları dövün, sövün, koşturun ama sahip çıkın, koruyun, kollayın. Benim iyi olmamın sebebi Esenyurtlardır. Çünkü Esenyurtlar iyidir. At sahibine göre kişiler. Benim sahibim iyidir. Bugün bir mahalleye gittim. yediden yetmiş herkes vardı. <coughs> İlk defa konuşamadım, ağladım vallahi. Bacağı kesilmiş biri, bir göreyim de gelmiş. Ben de size hasretim. Hepinizi, hepinizi büyüklerin ellerinden öpüyorum. Küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Gürbüz Çapan'ı da, Sarıgül'ü de, C H P'yi de size teslim ediyorum. Namusunuz gibi korumanızı bekliyorum. Allah yolumuzu açık etsin.